Arkadaşlar tekrar birlikteyiz. Çalışmamız aynı. Şu ortada görmüş olduğunuz arkadaşlar akışkan sıvı hepinizin marketlerde rahatlıkla bulabileceği cif sıvısı arkadaşlar. Bunu ben bunun üzerine yapmamın sebebi üzerindeki talaşların çıkması. Şu da yine hepinizin marketlerde bulabileceği havlu kağıt. Şimdi bununla yüzeyi güzel bir şekilde talaşlardan, herhangi bir pislikten, bakteriden arındırıyoruz arkadaşlar. Bakın sizin de görmüş olduğunuz gibi üzerindeki talaşlar, pislikler şu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şu şekilde devam ediyoruz. Güzelce dört bir tarafını temizliyoruz. Şimdi bu işlemin sonunda arkadaşlar bakır plaketimizi suyun altında yıkayacağız. O videoyu da sizinle paylaşacağım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Daha önce de şöyle pislikten arındırdık arkadaşlar. Şimdi bunu lavaboda yıkayacağız arkadaşlar.